Size merhabalar. İngilizce öğretmeni Ali İhsan Burak ben. Serinin ilk dersindeyiz. Bu derste neler yapacağız? Önce bir writing kafasıyla ilgili, writing kafasına girmekle ilgili konuşacağız. Daha sonra ben size klişe başlıklar vereceğim ve bu klişe başlıkları araştırmanız için ihtiyaç duyacağınız araçları vereceğim arkadaşlar. Onların listesinin küçük bir demosunu yapacağım. Kısa bir ders olacak. Bu derste bütün bunları anlattıktan sonra size bir ödev vereceğim. Siz onu yapacaksınız. Bir sonraki videoda da e, o ödevi nasıl yaptığınızı benim çektiğim videoyla karşılaştırmanızı isteyeceğim. Şimdi writing kafası dedim ve hazırlık yazdım. Çünkü arkadaşlar biz şu anda bir hazırlık aşamasındayız. Yani daha oturduk bir şeyler yazmaya başlamıyoruz. Hazırlık yapıyoruz. Bunu baştan belirteyim. Amacımız fikir üretmek. Yani bir ideamızın olması, bir view sahibi olmamız gerekiyor. Bir e, judgment, yani bir hükme varabilmeliyiz. Yani bir konuyla ilgili evet bu iyidir ya da bu kötüdür diyebilmemiz gerekiyor. Ya da bir konsept oluşturmamız gerekiyor. İşte bütün bunlar için hazırlık yapıyoruz ve writing kafasına giriyoruz. Ee, bunun şöyle bir önemi var. Şimdi matematikte iki artı iki kaçtır diye sorduğunda bunun bir tane doğru cevabı var. Geri kalanların hepsi yanlış oluyor. Ama writing'de böyle bir şey yok. Yani writing'de şunu sorduklarında işte İngilizce dersi çok mu önemlidir e, diye bir soru geldiğinde bunun bir tane doğru cevabı ya da bunun yanlış cevabı da yok. Kişiden kişiye değişiklik göstereceği için o konuyla ilgili sizin bir fikir üretmeniz gerekiyor. Yani onun izlenilen, o cevabın doğru cevaba giden izlenilen bir yol yok. Dolayısıyla şimdi bunun nasıl yapılacağını konuşuyoruz. Şimdi e, böyle ben işte writing kafası, idea, judgment falan dediğim zaman e, saat beşte çekiyorum bu arada bu videoyu.
It's seventeen hours.
E, böyle söylediğim zaman e, çok net oluşmadığı için şu klişeleri ben sizin için bir e, şöyle alayım şuraya sıraladım. Şimdi e, bu klişe konular, işte writing ile ilgili sorulabilecek olan klişe konuların hepsi burada. Şimdi bu arada bunların ben P D F'ini size vereceğim. E, not alma, panik yapma gibi bir durumunun e, olmadığını bilin. Telaşa gerek yok. Buradan oturur beraber bakarız. Şimdi klişe konular o P D F'ten incelersiniz. Klişe konular dediğimizde ne? İşte stay healthy demiş, advantages of something, effects of something, causes of something ki bunlar da sıra dışı olan şeyler değil. İşte büyük bir şehirde yaşamanın avantajlarından, e, stresin sebep ve sonuçlarından bahsediyor. Obezite çok sık çıkan bir konudur. E, işte ways to save money, disadvantages of staying in a dormitory gibi burada bir sürü arkadaşlar klişe konular var. Yani benim birazdan anlatacağım şeyleri pratik yapmak için bunları kullanabilirsiniz. Ama ben size writing kafasına girmek için kullanacağınız tool'ları, bunları anlatacağım. Bu tool'ları anlatırken de şunu kullanmak istiyorum. Should governments ban fast food restaurants? Şimdi bir sürü klişe var. Ben sadece bunu aldım şimdi bu ders için ve bir sonraki videoda da bunu çekmeyi düşünüyorum. Yani işte fast food restoranları kapatılsın mı, kapatılmasın mı? Şimdi bu soru bana ilk geldiğinde fast food restoranları, işte obezite var, sağlık sorunlarına yol açıyor gibi bir izlenimim oluyor ve hemen ilk aklıma gelen şey refleksif olarak kapatılsın diyorum. Ama bunun gerçekten böyle olup olmadığını araştırmamız gerekiyor.
Direkt bunu yazmaya başladığımızda bir writing'in belli bir yerinde tıkanabiliriz. Dolayısıyla hazırlık aşamasındayız ya. Klişe konularla ilgili bizim bir takım bilgilerimiz olsun. Altyapı oluşturalım. Şimdi peki bu altyapıyı nasıl oluşturacağız? İşte tool'larımız burada. Ben size üç tane tool öneriyorum arkadaşlar. Bir tanesi Yahoo Answers, bir tanesi Quora, bir de bildiğimiz search engine'ler, Google'lar. E, oradan arama yapmalarınız. Peki şimdi answers dot yahoo dot com'a gittiğinizde ne çıkıyor ve nasıl aramanız gerekiyor? Buna bir bakalım. Şimdi sorumuz neydi arkadaşlar? Should governments ban fast food restaurants ya? Bu sorunun tamamını ben esasında aratmayacağım. Benim için önemli olan phrase'ler ne burada? Ban fast food restaurants kısmını kopyalayacağım. Ee, buradan answers dot yahoo dot com'a gittim. Ee, Quora'da açıkmış. Onu kapatıyorum. Şimdi bakın şurada search kısmı var. Buraya bastığınızda arkadaşlar ne çıkacak biliyor musunuz? Yahoo'da bu konuyla ilgili açılmış olan bütün başlıkları görebileceksiniz. Bakın ilki geldi. What would happen if fast food restaurants were internationally banned dedi. Şimdi uluslararasını karıştırdığı için ben bu başlığa girmezdim büyük ihtimalle. İşte şurada bakın, should fast food restaurants be banned olabilir. Bu başlığı araştırabiliriz. Governments can't ban fast food restaurants because of what law demiş. Bu da bizimle alakalı değil. Evet, ban the fast food restaurants geçiyor ama konu çok böyle sınırlanmış bir şekilde. Bakıyorum daha bir sürü başlık var. Sizi ilgilendiren. Ee, dedik en baştaki benim çok şu faydalı olacağını düşünüyorum. Bakın burayı açtığınızda ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? dokuz tane cevap gelmiş. Birincisi hayır demiş. Ee, diğeri U S A'daki obezlerden bahsediyor gibi arkadaşlar. Bakın burada cevaplar var. Bunları okuyup fikir edinmeniz gerekiyor. Şunu yapabilirsiniz. Daha bakın bir sürü cevap var burada. Ee, şunu yapacağız. Evet, buradakini e, örnek veriyorum. Ee, buradaki kişi demiş ki hayır, yasaklanmamalı. People have a choice of what to eat sorusunu. Şimdi yani insanların seçimi var diyor ya. Bununla ilgili istersen bunu kopyala, e, bir yerlere not al. Bunda bir sıkıntı yok. Ama aynısını kullanmayacağız. Bunu belirtiyorum. Buradan sadece biz fikir oluşturuyoruz ve fikir oluştururken kullanacağımız araçlardan birincisi Yahoo'ydu. Şimdi geliyorum, aynı işlemi Quora ile yapacağım. Ama biraz önceki başka bir şey kopyaladığım için şunu tekrar kopyalıyorum. Bakın bunu nasıl kullanacaksınız onu gösteriyorum. P D F'ini alacağınız için herhangi bir sıkıntınız yok. Panik yapmayın. Aramaya girdim. Ban fast food restaurants dedim. Yine bana başlıklarını çıkartacak diye düşünüyorum.
Bekledim, geldi. Şimdi bakın, hospital'lardan başladı. Şurada direkt bizimki geldi. Should fast food chains be banned? Yani fast food zincirleri diyor. Zincir restoranlardan bahsediyor. Yasaklansın mı diyor. Ya da bakın bir altında why not fast food restaurants to tackle uh, obesity? Yani obezite, obeziteyle başa çıkmak için onu kapatmamalıyız mesajını veriyor. Burada Amerika'dan bahsetmiş. If you could close, hangisini seçerdin, hangisini kapatırdın diye soruyor. Bakın burada çocuktaki çocuklardaki obeziteyi bitirmek için kapatmamız gerekiyor mu, yasaklamamız gerekiyor mu? Bunu soruyor. Şimdi buraya bastığınızda ne oluyor? Ben oradan bir başlık seçtim şimdi kafama göre. Bakın ilki geldi. Hayır dedi. Yok, öyle bir şey yapmayın diyor. Eduardo Escardo Rafa geldi. Ee, ucuz diyor. Damage'den bahsetmiş. Bak, without limiting other personal freedoms demiş. Bakın demek ki insanlar genel olarak belki de hayır kapatmayın eğilimindeler. Şimdi buradan onu anladık. Of course not dedi. Yani biz ne yaptık arkadaşlar? Bir soru geldiğinde, bize bir soru geldiğinde şu klişelerden herhangi biri olabilir. Bunları araştırırken direkt araştırmadan direkt oturup yazmayacaksınız. Buradaki başlıklardan herhangi birine ilgili bir şey yazmak istiyorsanız answers nokta yahoo nokta com ya Quora nokta com'a gidebilirsiniz ya da search engine'ler, yani bildiğiniz anam babam e, Google'a gidebilirsiniz. Google'dan aramalar yapabilirsiniz. Ben DuckDuckGo'yu kullanıyorum. E, şimdi ne yapayım? Önce bir Google'a gideyim. Niye DuckDuckGo kullandığımı da daha sonraki videolarda konuşuruz. Bir arama motorundan diğerini arıyorum. Şimdi zaten Google'ın biliyorsunuz arama motoru çok ciddi gelişmiş. Ban fast food restaurants dediğimde bakın why we should ban fast food restaurants demiş. Government should ban fast food restaurants demiş. Do we need to ban fast food restaurants? Bu bana daha çok yakın bir soru. Ee, the Teen bir tane sayfa çıktı. Bakıyorum o sayfada ne diyecek. Cevaplar gelmiş. Buradan da bir sürü okuma yapabileceğimiz bir yer çıktı. Tabii sizde büyük ihtimalle farklı şeyler çıkacaktır. Aynı şeyleri yakalamak zor. Debate nokta org diye bir web sayfası var. Ee, daha önce ben buna bir bakmıştım. Burada evetle hayırı yan yana veriyor. Burayı da kullanabilirsiniz. Yani işin özetine geliyorum şimdi. Şimdi biz writing kafasına girmeye çalışıyoruz değil mi? Bunu niye yapıyoruz? Fikir üretmek için. Yani e, restoranlar e, kapatılsın mı denildiğinde kuru kuru evet işte sağlıkla ilgili bir durum var. Çünkü insanlar obez oluyor dediğinizde bir tane sebebi yakalamış oluyorsunuz. İkincisine işte kolesterol var, kalp oluyor falan filan. Bakın ikisi de sağlık ekseninde döndüğü için birbirinden ayırt edilmesi zor. Yani aynı supporter'ı sanki farklı bir şekilde servis ediyormuş gibisiniz. Dolayısıyla direkt evet ya da hayır demeden önce bir idea, view, judgment ya da konsept oluşturmak, üretmek için Ne yapıyoruz? Şu tool'lardan aramalar yapıyoruz. Peki biz hangisini aradık? Should governments ban fast food restaurants diye sorduk. answers nokta yahoo nokta com, Quora ya da bildiğiniz Google'dan arama yapabilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Ödeviniz şu. Benim ee, should governments ban fast food restaurants sorusuna, benim sorduğum bu soruya nasıl cevap verirdiniz? Lütfen kafanızdan bir şeyler e, bulmayın. Buraların araştırmasını yaparak, buradaki tool'lardan araştırma yaparak notlarınızı alın. Bir sonraki videoda o notları nasıl kullanacağınızı konuşacağız arkadaşlar.